İstanbul'dan Kars'a geldik. Kars'tan Ardahan'a geçtik. Ardahan'dan Göle'ye gittik. Efendime söyleyeyim, oradan Iğdır'a geldik ve Van'a geldik. Van'a gelirken Çaldıran'a uğradık. Çaldıran Belediyesi'ni ziyaret ettik. Çaldıran'dan sonra da Muradiye'ye geldik. Muradiye'nin benim için özel bir önemi var. Çünkü ben Muradiyeliyim. Orada doğmuşum. Orada büyümüşüm. Orada ilkokulu, ortaokulu okumuşum. Muradiye Belediye eş başkanları da orada şelalede bir yemek tertiplemişlerdi. O yemeğe Van Büyükşehir eş başkanları ve ilçe eş başkanları, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe başkanı, ilgili arkadaşlarımız, parti il başkanları, çok sayıda sivil toplum kuruluşu temsilcisi, kanat önderi ve halk katıldı. Ben orada daha önce GAP'ın genel sekreteri iken gene o şelalede yaklaşık 200 tane belediye başkanı ağırlamıştım. O zaman da İbrahim Başkanımız orada belediye başkanlığı yapıyordu. O anılarım da canlandı. Benim için özel, anlamlı bir buluşma oldu. Sonra Van'a geçtik. Van'da dün Van Belediye Büyükşehir Belediye'mizin eş başkanları Sayın Şedal ve Sayın Zeydan'ın düzenlemiş oldukları bir yemeğe katıldık. O yemeğe de yine Cumhuriyet Halk Partisi'nin, DEM'in il başkanları, ilçe başkanları ve belediye eş başkanları, bütün ilçelerin belediye eş başkanları ve meclis üyeleri katıldılar. Bu sabah da Vatso'da Ticaret Sanayi Odası'nın düzenlemiş olduğu bir kahvaltıda Van'ın bütün sivil toplum kuruluşları, odaları, birlikleri geldiler. Orada bir kahvaltı yaptık. Kahvaltıdan sonra da Van'a dair bir sohbet gerçekleştirdik. Sonra Van Büyükşehir'i ziyaret ettik. Şimdi sizinle beraberim. Biraz sonra Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı'nı, DEM İl Başkanlığı'nı ziyaret edeceğim. Yarın da Gevaş'ta bir buluşmamız olacak. Ardından da üniversiteyi ziyaret edeceğim ve İstanbul'a geri döneceğiz. Değerli arkadaşlar, bu seyahatimin tabii ki Van ayağının önemli bir boyutu var. O da şudur.
Ben Van'ın yetiştirmiş olduğu bir evladıyım. Hayatım boyunca da Van'a hizmet etmek istedim. Hatta Van'da siyaset de yapmak istedim ama kısmet olmadı. Zamanın ruhu bizi İstanbul'a, Esenyurt'a gönderdi. Şimdi yıllardır genel sekreter olarak, GAP uzmanı olarak, rektör vekili olarak, dekan olarak, efendime söyleyeyim, büyükşehir başdanışmanı olarak, hoca olarak geldiğim yere şimdi belediye başkanı olarak geldim. Ve bu seyahatlerimin en önemli anlamı Doğu ile Batı arasında bir gönül köprüsü, bir hizmet köprüsü kurabilmektir. Bu sadece turistik bir seyahat değil benim için. Ben zaten bölgeyi tanıyorum. Bölgeyle ilgili çalışmalar yaptım. Şimdiye kadar 36 tane kitap yazdım. Bunların çoğu da bu bölgeyle ilgili, bölgenin sorunlarıyla ilgili. Ama şimdi icra makamında bulunan biri olarak yapmak istediklerimi şimdi dile getirmem gerekiyor, paylaşmam gerekiyor. Ne yapabiliriz? Esenyurt'a geçmeden önce Van ile İstanbul, İstanbul ile Van arasında dediğim gibi bir köprü kurma niyetindeyiz. Bu sadece benim düşüncem değil, aynı zamanda Sayın İmamoğlu'nun da düşüncesi. Ceketimi çıkaracağım, bunu isterseniz buraya takarız. Sayın İmamoğlu'nun da düşüncesi. Ben zaten buraya gelirken onun da selamlarını getirdim size. Bir Van masası kurmak istiyoruz. Doğu ile Batı arasındaki bu ilişki basit bir söylemden ibaret olmasın. Bir pratik sonuçları olan, şehrimize yansıyan sonuçları olan bir şey olsun. Büyükşehir Belediye Eş Başkanlarıyla Sayın İmamoğlu'nu ziyaret ettiğimizde o da bunu önerdi, dile getirdi. Sayın İmamoğlu bize değer veriyor. Biz de onu önemsiyoruz. Sadece Esenyurt ile olan diyaloğundan dolayı değil, İstanbul için bir şans olarak görüyoruz kendisini. Türkiye için bir şans olarak görüyoruz. Dolayısıyla inşallah sonbaharda da yine beraber geleceğiz. Burada çeşitli temaslarda ve faaliyetlerde bulunacağız.
Ama ondan önce Vanlıların yapması gereken bir şey var. Bugün Ticaret Odası da söyledim. O da şu. Van dünyada eşi benzeri az bulunan bir şehir. Tarihi, turistik, kültürel değerleri olan bir bölgesel şehir. Van sadece kendisiyle ilgili değil, makus talihini yendiğinde aynı zamanda Bitlis'i, Ağrı'yı, Hakkari'yi, Muş'u ayağa kaldırabilecek bir bölgesel merkez. Van aynı zamanda burada yüksek katma değerli, belki de tarıma dayalı ürünlerin sanayide işlendiği ve dünyaya ihraç edildiği bir üst haline gelirse o zaman yıllardır konuşulup yapılmayanı yapmış oluruz. Ama bunun için Van kurumlarının birleşmesi, bir arada olması, birbirini sevmesi gerekir. O nedenle de bir kent koalisyonu önerdim Ticaret Sanayi Odası da. Kent koalisyonu Büyükşehir Belediyesi, Ticaret Odası, vilayet, üniversite, bu dört kurum bunun ana lokomotifi. Tabii şehrin amiral gemisi Büyükşehir Belediyesi'dir. Diğerleriyle birlikte diğer sivil toplumu da işin içine katarak, siyasileri de katarak, milletvekillerini, örgütleri, sivil toplum kuruluşlarını Van söz konusu olduğunda ayrılık gayrılıkları bir tarafa bırakarak, siyasi ayrılıkları da bir tarafa bırakarak iş yapmaya başlarlarsa o zaman gerçekten 21. yüzyıla yakışan bir Van'ı en kısa sürede yaratabiliriz.